Bugün atölyede geçen hafta işlemeye başladığımız fotoğraf makinesi üzerindeki modlardan bahsetmiştik geçen hafta. Bu hafta da onun devamında ki manuel moddan bahsedeceğiz. Full manuel modun en büyük özelliği makinenin bize herhangi bir teknik veri vermemesi. Yani enstantane, diyafram, ASA gibi bütün ayarlamaları kendimiz yapıyoruz. Dolayısıyla aslında birazcık tecrübe kazandıktan sonra kullanılabilecek bir mod. Yani hangi enstantanede hangi diyafram daha uygun olur ya da hangi diyaframda hangi enstantane ikilisi daha iyi bir fotoğraf verir sonucunu tecrübe edindikten sonra kullanabileceğimiz bir mod. Özellikle çektikleri fotoğrafların eksif bilgilerine, yani data bilgilerini daha sonradan kontrol ederek beğenmedikleri ya da çok beğendikleri fotoğrafların teknik verilerine ulaşıp neden bu şekilde böyle olmuş sorusuna cevap aramalarını öneriyorum. Özellikle yeni başlayan arkadaşlara. Full manuel moddan bahsederken hemen yeri gelmişken söyleyelim. Bir de bulb modu dediğimiz bir mod var. Nedir bulb modu? Şimdi fotoğraf makinelerinde üreticiler biliyorsun ki enstantane değerleri koyuyorlar. Bu enstantane değerleri düşeye doğru sıralarsak işte 1 bölü 4 enstantane, 1 bölü, yani saniye olarak bakalım, 1 bölü 30 saniyeye kadar gidiyor. Yani fotoğraf perdesi, makinenin perdesi 30 saniye açık kalıyor. Ancak bizim çekeceğimiz fotoğrafta 30 saniye bize yetmiyor. Biz daha uzun bir süre perdenin açık kalmasını istiyoruz. İşte burada bulb modu devreye giriyor. Bulb modu yine bizim full manuel moddan ulaşabileceğimiz bir ayar. Burada biz gördüğün gibi burada 30 saniye son verdiği bize enstantane değeri. Biz ancak buradaki kadranı bir kez daha çevirdiğimizde bulb moduna geliyor. Yani bu şu demek, sen basarsın deklanşöre, perde açılır, elini çekinceye kadar veya ikinci bir kez basıncaya kadar perde açık kalır. Süre sana kalmış. Şimdi burada mod kadranında gördüğün gibi bazı şekiller var. İşte portre, makro, hareketli vesaire gibi fotoğraf makinesi üreticisinin hazır modlar dediğimiz modları var. Yani üretici ayar gerektirmeden hemen bazı çekim tekniklerini bu makinenin ayar menüsüne koymuş. Diyelim ki acil fotoğraf çekmeniz gerekiyor ve hareketli bir obje var karşınızda. Burada hareketli objeye getirdiğiniz zaman bu kadranı makine yine otomatik, full otomatik özellikler sergiliyor. Ancak mesela ben burada bakıyorum neyi veriyor bana. Diyor ki Hızlı çekim aldı mesela. High speed, yani peş peşe fotoğraf çekecek. Veyahut da ben burada farklı bir ayarı alsam, mesela desem ki portre çekmek istiyorum. Farklı bir hazır otomatik mod veriyor. Bunlar da yine fotoğrafa yeni başlayan arkadaşların belki hızlı fotoğraf çekmeleri gerektiği zaman tercih edebilecekleri şeylerden birisi. Biz çok tercih etmiyoruz çünkü bize katacağı çok fazla bir şey yok. Buradaki modları arkadaşlar kullansınlar çünkü bu modlar gerçekten fotoğrafın teknik verilerini ortaya çıkaran, fotoğrafın teknik değerini arttıran birçok şey yapmamıza yarıyor. Onun için fotoğraf çekerken özellikle otomatikten ziyade kendi üretebilecekleri, kendi müdahale edebilecekleri, verilere müdahale edebilecekleri şeyler yaparlarsa, ayarlar kullanırlarsa fotoğrafta ilerlemeleri çok daha hızlı olacaktır. Ben herkese bol fotoğraflı günler diliyorum.